Galatasaray'dan bir haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın kovaladığı fırsat transferinden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray'da transfer çalışmaları dört bir koldan devam ediyor. Sarı Kırmızılılar transfer döneminin bitmesine az bir süre kala çalışmalarını hızlandırdı. Bu doğrultuda Cimbom, Barış Alper Yılmaz'ın takımdan ayrılma olasılığını düşünerek kanat takviyesi yapma kararı aldı. Teknik direktör Okan Buruk'un onayıyla harekete geçen yönetimin ise çok konuşulacak bir yıldız transfer için devreye girdiği öne sürüldü. Galatasaray'ın İtalya Serie A ekiplerinden Milan'da top koşturan Rafael Leao'yu kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Milan'da mutsuz olan Portekizli yıldızın transfer döneminin bitimine kadar farklı seçeneklere yönelmeyi planladığı kaydedildi. Sarı Kırmızıların da Barış Alper Yılmaz'ın durumunun netleşmesi sonrası yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusunu transfer edebileceği ileri sürüldü. Rafael Leao geçtiğimiz sezon Milan'da elli karşılaşmada boy gösterdi. Rafael Leao bu karşılaşmalarda on iki gol ve on üç asistle oynadığı iyi bir performans gösterdi. Güncel piyasa değeri yetmiş milyon avro olan Leao'nun İtalya deviyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. bir seksen sekiz boyundaki isim kariyerinde Sporting ve Lille gibi takımlarda da forma giymişti. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye'de transfer döneminin kapanmasına bir hafta gibi bir zaman kaldı. Bu süreçte ise yönetimimiz biliyorsunuz ki yaz transfer dönemini çok iyi geçirmedi. Yıldız transferi yapıldı ama arkadaşlar şu anda sol kanat mevkisinde eksik isim var. Barış Alper'in arkadaşlar şu anda iyi bir yedeği ve onu yedekleyecek bir oyuncu bulunmadığı için de yönetim fırsat transferini son transfer günlerinde kovalamaya çalışıyor. Bakalım son bir hafta içerisinde yönetimimiz nasıl bir transferler yapacak, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Galatasaray'ımızın kovaladığı fırsat transferi olan Rafael Leao'dan bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.